Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyübi 1187 yılı Hıttin Savaşı'nın baş kahramanı, Mısır ve Suriye'nin sultanı, Eyyubi Hanedanı'nın kurucusu, Haçlıları dize getiren komutan, İslam'ın ilk mescidi olan Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü fetheden cesur hükümdar Selahaddin Eyyübi. Selahaddin 1138 yılında tanınmış bir ailede dünyaya geldi. Lübnan'a bağlı Baalbek ilçesi ve Suriye'nin Şam şehrinde büyüyen Selahaddin iyi bir eğitim aldı. Askeri eğitimden ziyade dini derslere meraklıydı. Sanatla ve bilimle uğraşırdı. Selahaddin'in biyografisinde onun Öklit geometrisi, astronomi, matematik ve aritmetik konularında uzman olduğu yazmaktadır. Suriye'nin Şam şehrindeki Hadis medresesinden mantık, felsefe, sosyoloji, fıkıh ve tarih öğrenip mezun oldu. Doğduğu gece babası Necmettin Eyüp ailesini de alarak Suriye'nin Halep şehrine göçtü. Burada Kuzey Suriye'nin Türk valisi İmadettin Zengi'nin hizmetine girdi. Dedesi Şadi, Irak'a bağlı Bağdat valisi Bihruz'un yakın arkadaşıydı. Bihruz, nüfusunu kullanarak Şadi'nin oğlu Necmettin Eyüp'ün Tikrit'in kumandanlığına atanmasını sağlamıştır. Böylece Büyük Selçuklu Sultanı Muhammed Tapar Şadi'yi ailesiyle birlikte Tikrit civarına yerleştirdi. Selahaddin'in askeri hayatı amcası Esedüddin Şirkuh'un hizmetine girmesiyle başladı. Mısır'a gönderilecek orduya Nurettin Mahmud komutan olarak Şirkuh'u atadı. Şirkuh, Nurettin Zengi'nin emriyle ilki 1164 yılında olmak üzere Mısır'a 3 sefer düzenledi. Selahaddin bu seferlere Nurettin Zengi'nin emriyle katılmıştır. Selahaddin, Şirkuh'un ölümünden ve Şavar'ın öldürülmesinden sonra henüz 31 yaşındayken 1169 yılında hem Suriye birliklerinin komutanlığına hem de Melik unvanıyla Mısır vezirliğine atandı. 1171'de Mısır'da Şii Fatimi halifeliğini tamamıyla ortadan kaldırdı. Onların eski toprakları üzerinde din ve eğitimde kuvvetli bir siyasetin teşvik ve uygulayıcısı oldu. Şiiliğin yerine Sünni mezhebini yaymaya başladı. Bunda başarılı olan Selahaddin, Mısır ve Suriye'de Fatimilerin yaydığı itikadın önüne geçerek ehli sünnet itikadının yayılmasına sağladı. Artık İslam dünyasında tek bir halife vardı.
Bu olay Müslümanların Haçlılara karşı birleşmesinde tarihi dönemeçlerden birisi olmuştur. Selahaddin, Nureddin Mahmud Zengi'ye hayatı boyunca bağlı kaldı fakat Nureddin'in 1174 yılında vefat etmesiyle durum değişti. Selahaddin, Nureddin'in dul eşi İsmedüddin Hatun ile evlendi. 1186'ya değin Suriye, Kuzey Mezopotamya, Filistin ve Mısır'daki tüm Müslüman topraklarını kendi bayrağı altında birleştirmeye girişti ve İslam Birliği'ni tekrar kurdu. Selahaddin Eyyubi'nin yaptığı savaşlar. 1177 Montgisard Muharebesi. 1177 yılında Kudüs Kralı 4. Baldwin o sırada bölgeye gelen Fransalı Philip ile birlikte Bizans İmparatorluğu'nda desteğini alarak Mısır topraklarına saldırma planları yapar. Ancak bu planlar başarısızlıkla sonuçlanır. Bu sırada Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü almak üzere hazırlıklar yapmaktadır. Selahaddin'in planlarından haberdar olan 4. Baldwin şehrin savunmasını uygun bir yerde yapmak için sadece 375 şövalye ile Filistin'in Aşkelon kentine doğru yola çıkar. Burada 4. Baldwin karşısına çıkan yaklaşık 26 bin kişilik Eyyubi ordusu tarafından durdurulur. 4. Baldwin'in yanında Halep'teki mahkumiyetten yeni kurtulmuş olan Trablus Kontu 3. Raymond bulunmaktadır. Selahaddin'in ezeli düşmanı olan Raymond, 16 yaşındaki cüzzamlı Kral Baldwin ağır hasta olduğu için ordunun komutasını alır. Selahaddin Kudüs'e doğru yürüyüşüne devam eder. 4. Baldwin'in sayıca az ordusuyla onu engelleme girişiminde bulunamayacağını düşünür ve Ramla, Loat ve Arsuf kentlerine saldırır. Ordusunun yağma ve talan için dağılmasına izin verir. Ancak Kudüs kralını engellemesi için geride bıraktığı güçlerin yetersiz geldiğinden ve bu kuvvetleri yenen 4. Baldwin'in kendisine doğru ilerlediğinden habersizdir. Sahil boyunca ilerleyen Haçlılar Ramla bölgesinde Montgisard'da Eyyubileri yakalarlar. Selahaddin beklemediği bir anda saldırıya uğrar. Ordusu dağınık, uzun yürüyüşten dolayı yorgun ve savaşa hazırlıksızdır. Haçlılar hazırlıksız Eyyubi ordusuna cepheden saldırarak büyük zayiat verdirir. Ordusunun neredeyse tamamını kaybeden Selahaddin kendi canını zorlukla kurtarır. Gece boyunca Selahaddin'i takip eden 4. Baldwin sonrasında Aşkelon'a çekilir. Özel muhafızları olan Memlük askerleri haricinde silahlı kuvveti kalmayan Selahaddin uzun ve yorucu bir yolculuk sonucu Mısır'a dönmüştür.
Mısır ve Suriye'deki egemenliğinin kaybolmasından korkan Selahaddin, Haçlıların yenildiği haberini yayar. Muharebeyi ölümsüzleştirmek isteyen 4. Baldwin ise muharebenin geçtiği yere bir manastır inşa ettirir. Zaferin kazanılmasına rağmen Haçlıların kayıpları az değildir. 1100 Haçlı asker hayatını kaybederken 750 asker de yaralanmıştır. 1177 yılı Montgisard Muharebesi ve 1187 yılı Hıttin Muharebesi savaşları arası yaşananlar. Montgisard Muharebesi'ni kaybeden Selahaddin, 1179 yılına gelindiğinde ise ordusunu yeniden kurabilmiş ve saldırılarına başlamıştır. Selahaddin, yeni ya da gelişmiş askeri teknikler kullanmak yerine çok sayıdaki düzensiz kuvvetleri birleştirip disiplin altına alarak askeri güç dengesini kendi lehine çevirmeyi başardı. Selahaddin'in ordusu Mayıs 1183'te Halep'i ele geçirdiğinde ve oldukça faydalı bir Mısır donanma filosunu ihtiyatlı bir şekilde inşa etmesiyle tekrar güçlendi. 1185'te Selahaddin Musul'u kontrol etti ve Bizans İmparatorluğu ile ortak hasımları Selçuklulara karşı bir anlaşma imzalandı. Böylelikle Selahaddin artık kendi sınırlarının emniyette olduğunu düşündü. 1185 yılının Mart ayında Kudüs Kralı 4. Baldwin cüzzam hastalığından dolayı 24 yaşında öldü. Franklerin dikkatini veraset ihtilafları ve Kudüs Krallığı'nı artık kimin idare edeceği meselesiyle dağılması Selahaddin'in işine gelmişti. 4. Baldwin'in yerine geçen 4. Baldwin'in kız kardeşi Kudüs Kraliçesi Sibilya'nın 8 yaşındaki oğlu 5. Baldwin'dir. 5. Baldwin de ertesi yıl Ağustos 1186'da öldü. 5. Baldwin ölümü üzerine yerine geçen kişi de üvey babası olan Fransız hanedanından Lüzinyanlı Guy Kral oldu. 4. Baldwin'in ölümü krallığını zayıflattı ve bu da Selahaddin'in saldırılarını sıklaştırmasına yol açtı. 1187 yılı Hıttin Muharebesi. Saffuriye bölgesinde bir Haçlı Kesiş Asker Birliği'nin bir Eyyubi Kesiş Birliği tarafından imha edilmesi üzerine büyük bir papaz olan Trablus Kontu 3. Raymond'a gidip onu Selahaddin'le anlaşmaktan vazgeçmesini sağlayıp Kral Lüzyanlı Gay'ın Selahaddin'e karşı yapmayı düşündüğü harekata katılmaya zorladılar. Yapılan saldırıya bir karşılık vermek gerektiğini söyleyen Kudüs Kralı Lüzyanlı Gay ve Krallık Konseyi Haçlı ordusunu toplayıp hücuma geçmeye karar verdiler. Kudüs Krallığı ve diğer yakın Haçlı ülkelerinde bulunan şövalyeler, piyade askerler ve Turkopol hafif süvari birliklerinden oluşan Haçlılar ordusu Filistin'in Akka civarında toplandı. Hemen Safuriye üzerine yürüyüşe geçtiler.
Diğer taraftan Haziran ortasında Selahaddin de 12.000 kişilik Eyyubi süvari ordusunu ve yeni gönüllü süvari piyadeleri Şam ve Taberiye arasında bir orta noktada topladı ve onlara istilacı Haçlı Devleti'nin ortadan kaldırılması için bir konuşma yaptı. Bu ordu ile Filistin içine ilerledi ve Taberiye Gölü kenarına kadar geldi. Sonra Selahaddin kurnazca bir taktik uygulayarak Taberiye Kalesi'ne hücum ederek bir gün içinde kaleyi ele geçirdi. Böylece Haçlı ordusunu kendi istediği bir harp meydanında Taberiye yakınlarında bir düzlükte muharebeye zorlamış oldu. Selahaddin, Taberiye Gölü'nden çıkan Ürdün Nehri'ni arkasına almıştı ve boynuz şekilde Hittin adlı bir volkanik kayadan oluşan bir tepe önünde bulunan Hittin köyü önünde Kudüs ordusunu beklemeye başladı. 3 Temmuz günü Haçlı ordusu Safuriye'den sabah erken çıkarak genellikle 4 saat çeken Taberiye yanındaki bu mevkiye hiçbir su kaynağı bulunmayan bir yol takip ederek gitmeye başladı. Selahaddin'in ufak pusu ve yan hücumlarıyla yavaşlayan Haçlı ordusu ancak akşamüstü susuzluklarını gidermeyi planladıkları Taberiye Gölü'nü uzaktan gören bir sırta vardılar. Hittin köyü bu sırtın altındaydı ve ilerisinde Taberiye Gölü ve su bulunmaktaydı. Ama bu mevki ile bu su kaynağı arasında Selahaddin Eyyubi'nin ordusu bulunmaktaydı. Bu nedenle Haçlı ordusu geceyi de susuz geçirdi. Ertesi gün 4 Temmuz 1187'de Şafak'la beraber Haçlı ordusu öncü piyadeleri sırttan aşağıya göle doğru bir hücuma geçti. Susuzluktan çılgın gibi ileri atılan Haçlı piyadeleri Selahaddin'in ordusu tarafından püskürtüldü. Selahaddin'in ordusu tarafından arkalarından takip edilen Haçlı piyadeleri hızla gerideki atlı şövalyelere doğru düzensiz olarak geri çekilmeye başladı. Bu her iki Haçlı ordusu grubunun durumunu da karıştırdı. Özellikle ağır süvari birliği olan şövalyeler kendilerine doğru kaçmakta olan Haçlı piyadeleri arasından onları takip eden Eyyubi birliklerine karşı bir süvari hücumuna geçme imkanları olmadı. Haçlılar hiçbir savunma hattı da kuramadılar. Tepenin arkasından gelen Eyyubi süvarileri tarafından kuşatıldılar. Ama sonuna kadar savaşmakta devam ettiler. Trabluslu Raymond kuşatmayı yarıp kaçmayı denedi ve onu tanımış olan Eyyubi alt komutanları tarafından kaçmasına karşı konulmadı. Raymond böylece kaçmayı başardı ve Trablus'a gidebildi. En sonunda Hittin köyü civarındaki tepede kral ve 150 kadar şövalye direniş yaptılarsa da sonunda bu şövalyelerin hepsi ya öldürülüp ya da esir alındılar.
Eyyubi ordusu Kudüs kralını esir aldığı gibi krallık otağını da eline geçirmişti. Haçlı ordusu içinde bulunan Akka kardinalı öldürüldü ve bu din adamının Haçlılara moral vermek için yanında taşıdığı İsa'nın üzerinde olduğu gerçek haç da Eyyubilerin eline geçti. Haçlı esirleri arasında Kral Lüzinyanlı Gay, yanında kardeşi 2. Amalrik, Renaud de Chatillon, Montferratlı 5. Guillaume, Bedefordlu Gerard ve birçok Haçlı soylu bulunmaktaydı. Bu muharebeye katılan ve imha edilen Haçlı ordusunun 17 bin ölü zayiat verdiği bildirilir. Selahaddin'in esirleri arasında bulunan Kudüs Kralı Lüzinyanlı Gay ile Renaud de Chatillon Selahaddin'in çadırına getirildiler. Burada Selahaddin krala kendi eliyle bir bardak su verdi. Kral da suyu içtikten sonra bardağı Renaud'a uzattı ve o da susuzluğunu geçirdi. Fakat Selahaddin'in tercümanına krala söyle bu ihtiyar Renaud'a su veren kendisi olduğunu bilsin dediği bildirilir. Zamanın geleneklerine göre bir harp esirine onu esir alan kendi eliyle su verirse esirin hayatı bağışlanmış olmaktadır. Fakat Selahaddin'in Renaud de Chatillon'un eski ihanetlerini ve nefret uyandıran eşkıyalık hareketlerini affetmeyeceği gayet açıktı. Bazı tarihçiler Renaud de Chatillon'un hemen sonra Selahaddin tarafından şahsen başı kesildiğini bildirirler. Bu sonradan Batılılar tarafından bir efsaneye çevrilmiştir. Kral Gay ve etrafındaki soylu şövalyelerin hepsinin hayatları bağışlandı. Ama esir alınan kesiş asker, Hospitalier şövalyeleri ve tapınak şövalyelerine İslam dinini kabul etme teklifi yapıldı ve bunu kabul etmeyenler bir ertesi gün idam edildi. Kudüs'ün fethi. Kudüs Krallığı iç anlaşmazlıklar yüzünden zayıflamış ve 4. Baldwin'in ölümünün ardından tahta Naip Lüzinyanlı Gay'ın geçmiştir. Kudüs Haçlı ordusu 4 Temmuz 1187 tarihinde Selahaddin Eyyubi'nin 30 bin kişilik ordusuyla karşı karşıya geldi. Sıcaklardan ve susuzluktan yorgun düşen Kudüs ordusu henüz savaşa başlamadan kaybedecek olduğunu vurguladı. Selahaddin'in Müslüman ordusu hiç zorlanmadan bu savaşı kazandı. Kral Lüzinyanlı Gay ve yandaşı Renaud de Chatillon'u esir aldı. Kudüs tüm ordusunu Hittin Muharebesi'nde kaybetmiş ve şehir savunmasında yeterli asker kalmamıştı. Selahaddin'in ordusu yavaş yavaş Kudüs'e doğru ilerlemekteydi.
Müslüman ordusu Kudüs'ün Haçlı ordusunu darmaduman etmiş ve Kudüs'ün surlarına dayanmıştı. Şehrin savunması İbelin'in baronu İbelinli Balian'a kalmıştı. Asker olan olmayan herkes kılıç kuşanıp savunma duvarlarında yerini almıştı. Selahaddin'in kuşatma kuleleri ve mancınıkları Kudüs surlarını dövüyor ve harap ediyordu. İbelinli Balian ise sabırla sırasını bekliyor ve karşılık için uygun zamanı kolluyordu. Kudüs surları Müslüman ordusuna karşılık vererek surlardan geçirmemeye çalışıyordu. Bu sırada Piskopos Heraklius İbelinli Balian'a yalvarıyor ve kuşatmayı bitirmesini emrediyordu. Ancak Balian şehirde kılıç tutan herkesi kuşatmaya dahil ediyordu. Selahaddin Eyyubi'nin ordusu kayıplar verse de kuşatmayı sürdürmeye devam etti. Kudüs'e karşı son derece merhamet duygusuyla dolup taştığı için Mescid-i Aksa için burayı yağmalamak istemiyordu. Ancak Haçlılar şehri 60 bin kişilik bir kuvvet müdafaa ettiklerinden dolayı teslime yanaşmadılar. Kuşatma devam ederken 2 Ekim 1187 şafağı birkaç Müslüman Eyyubi süvarisi surların gerisinde beyaz bayrak sallamaktaydı. İbelinli Balian ve Selahaddin karşı karşıya geldi ve 12 gün süren kuşatmanın ardından Kudüs teslim oldu. Selahaddin, Haçlıların Kudüs'e girişlerinde yaptıkları katliamları asla tekrarlamak istemeyip bir intikam almadı. Artık Selahaddin Kudüs'e bir fatih olarak girmiş ve bu kutsal şehrin hürriyete kavuşmasını sağlamıştı. Cuma namazını Kudüs'te kılan Selahaddin, Haçlıların elinde kalan diğer şehirleri de kurtarmak için cihada devam etti. Kudüs'ün Haçlılardan alınmasından sonra Haçlılar geri almak için 3. Haçlı Seferi'ni başlatsa da başarısız oldular. Selahaddin Eyyübi Haçlılar ile çarpıştıktan ve Kral Richard ile anlaşma yaptıktan kısa bir süre sonra başkent Şam'a çekildi. 4 Mart 1193 tarihinde Şam'da vefat etti. Birçok yerde onun adına hutbe okundu. Şam'daki Emevi Camii'nin bahçesindeki bir türbeye gömüldü. Ölümünden sonra yerine büyük oğlu El-Efdal Ali geçti.